Merhaba arkadaşlar, Bim Marketlere on bir Eylül Cuma günü hangi ürünler geliyor? Detaylı bir şekilde anlatıyorum. Tek tek büyük resimler net olarak. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kumtel'den cam ankastre set geliyor. bin iki yüz lira fiyatıyla. Davlumbazı, set üstü ocağı ve fırını hep bir arada iki yıl garantili bin iki yüz lira fiyatı. Fakir el mikseri üç yüz wattla çalışıyor. iki yıl garantisi var. Fiyatı yüz lira. Fakir Karla modeli. Çok amaçlı dolap yüz kırk beş altmış otuz beş santim ebatlarında iki yıl garantili, fiyatı iki yüz lira. Arnica Blender seti geliyor. bin iki yüz wattla çalışan bu set yüz doksan lira. Özelliklerine bakalım. Paslanmaz çelik bıçakları var. Çift kademeli hız sistemi, turbo fonksiyonu, bir nokta bir litre kapasiteli parçalama haznesi var. Easy Touch tuşuyla, yani arkadaşlar basit temel dokunuş tuşuyla tuş sistemi var. Ve yedi yüz mililitre ölçme kabı var. Fakir fincanlı filtre kahve makinesi geliyor. Fakir Vienna, fiyatı yüz otuz lira. Özelliklerinden bahsedelim. üç yüz elli mililitre kapasiteli seramik bardağı var. Kolay çıkarılabilir ve yıkanabilir filtresi var. Tek tuşla pratik kullanımı var. Otomatik kapanması var. Glass in Love'dan Borosilikat filtre kahve demliği. İlk defa geliyor arkadaşlar bu ürün. Fiyatı yüz lira. Nedir özellikleri? Isıya dayanıklı borosilikat cam gövdesi var. Şık bir gövde. Ahşap tutacağı var. Paslanmaz çelik orta filtresi var. altı yüz mililitre bir hacmi var arkadaşlar. Dörtlü standlı ve tabaklı kupa seti var. Nature Love marka. Fiyatı seksen lira. Peki özellikleri neler? dört adet fincanı, dört adet fincan tabağı ve siyah renk metal standı var arkadaşlar. Kiwi marka süt köpürtücü yirmi beş lira. iki yıl garantili. kırk beş saniyede köpüklü sütlü kahve hazırlıyor. Ergonomik, portatif ve kullanımı kolay. İki tane kalem pille çalışıyor. Piller dahil değil. Yani boş olarak geliyor arkadaşlar. Paşabahçe'den on iki parça kahve fincan seti yirmi beş lira. Rakle marka konseptli meşrubat bardakları beş yüz on C C'lik, tanesi yedi lira. Üzerinde limon, portakal ve gül gibi değişik desenler var. Şekilli krep tavaları geliyor on iki buçuk lira. Kaplan şekli, ayı şekli gibi şekiller var üzerinde. Çelik makarna süzgeci otuz beş santimetre on iki buçuk lira. Paşabahçe'den iki litrelik sürahi on beş lira.
Paşabahçe'den yağlık sirkelik bir litrelik on iki lira. dokuz parça mermer desenli kahvaltı seti geliyor. Naturlove'dan fiyatı altmış lira. Peki özellikleri neler? Büyük dikdörtgen tabak bir tane, küçük dikdörtgen tabak iki tane ve servis tabağı altı tane olmak üzere dokuz parça arkadaşlar. Mermer desenli kahvaltılık setle geliyor. beş adet kasesi var. Fiyatı kırk lira. Mermer desen fanuslu kek standı geliyor. Gene Naturlove'dan fiyatı yirmi sekiz lira. Oyuncak ev aletleri geliyor. Piccolo Mondi'den arkadaşlar. Fiyatı otuz üç lira. Pilsan'dan sallanan at geliyor. Yeniden altmış lira fiyatı. Eva konuşan meslekler kartları geliyor arkadaşlar. Fiyatı on beş lira. Bunun bir özelliği var. Telefonlara ve tabletlere uygulama indiriyorsunuz ve görüntü kartlarını okutturuyorsunuz. Kartlardan çıkan desenler tabletlerde konuşuyor ve oynuyor. Meraklı Çakıl Hikaye Kitabı serisi dört lira. Bak ve Boya, boyama kitabı çeşitleri dört buçuk lira. Lisanslı sürpriz yumurta, Barbie, Hot Wheels, Frozen ve Şimşek McQueen'li fiyatı üç lira. Böcek arabalar geliyor arkadaşlar. Uğur böceği, nazar böceği gibi böcekler şeklinde fiyatı beş lira. Kamyon çeşitleri yirmi lira. Suluban eğlenceli bloklar. Lego'ya benzeyen bu setlerle bir mutfak konsepti var şu an arkadaki kutu. Bir de öndeki kutu oturma odası, şömine falan var. Fiyatı yirmi beş lira arkadaşlar. Ve Barbie bebekler geliyor. Tanesi yirmi beş lira. Elite altmış beş de tam kablosuz kulaklık. Jabra marka arkadaşlar. Fiyatı beş yüz lira. H P laptop çantası on beş nokta altı inçlik yatay çanta iki yıl garantili yetmiş lira. Laptop çantasının bir türü de bu arkadaşlar. Bu da H P dikey çanta on beş nokta altı inç yetmiş lira. H P Wireless Mouse Z üç bin yedi yüz modeli yetmiş lira. H P Wi-Fi yazıcı iki bin yedi yüz on modeli üç yüz lira. Özelliklerinden bahsedelim. Baskı, tarama, kopyalama fonksiyonları var. Wi-Fi ile kablosuz bağlantı özelliği var. Otomatik büyütmeli fotokopi yapabiliyor. Uygun kağıt ile renkli baskılar için dört bin sekiz yüze bin iki yüz piksel kadar baskı çözünürlüğü var arkadaşlar.
Hikvision taşınabilir S S D hafıza iki yüz elli altı gigabaytlık bu hard disk iki yüz elli lira. Starcom'dan abajur U S B L E D lamba on sekiz lira. Işıklı mercekli okuma çubuğu bilgisayar yanına takılıyor arkadaşlar, ekranı daha rahat görebilmek için. Fiyatı yirmi lira. Dynamic dijital alarmlı saat on bir on bir boyutlarında, fiyatı altmış lira. Fakirden buharlı ütü geliyor arkadaşlar. iki bin altı yüz wattla çalışan bu ütü yüz doksan lira. Özelliklerinden bahsedelim. Kendi kendini temizleyebilme özelliği var. Şok buhar oranı yüz yirmi gram. Devamlı buhar oranı otuz G bölü dakika. Dikey buhar çıkışı üç yüz otuz mililitre, su tank kapasitesi ve su damlatmama özelliği var. Seramik tabanı var. iki yılda garantili. Fakir buharlı mop geliyor arkadaşlar. İlk defa geliyor bu ürün. bin üç yüz wattla çalışıyor. Fiyatı üç yüz lira. on farklı fonksiyonlu kullanım başlığı var ve üç yüz otuz mililitre kapasiteli su haznesi var. Hazır olduğunu gösteren L E D uyarı fonksiyonu var. Dar alanlarda rahat temizlik, kolay manevra kabiliyeti, hızlı ısıtma süresi otuz saniye çıkarılabilir, kireç önleyici filtresi var. Perilla mini ütü masası otuz lira. Ayaklı tuvalet kağıtlı, üzerinde üç tane de yedek koyabiliyorsunuz, yirmi lira. Çöp konteyneri geliyor ilk defa arkadaşlar, yüz yirmi litre, fiyatı yüz lira. Kapı arkası askılık geliyor, on beş lira. Askılı kadın kol çantası yirmi dört lira. Kadın kol çantası yirmi dört lira. Kadın yüksek taban spor ayakkabı otuz yediden kırk numaraya kadar kırk lira. Kadın günlük terlikleri otuz altıdan kırk numaraya kadar on lira. Lisanslı pijamalar kız erkek çocukları için üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaş arası, fiyatı otuz lira. Antibakteriyel yüz havluları kırk beşe seksen santim, fiyatı on üç lira. Antibakteriyel el havluları otuza otuz santim on üç lira. Çantalı anahtarlık özel bir ürün arkadaşlar. Çok şirin anahtarlıklar, üzerine çanta şekli var. Fiyatı on lira. Basamaklı tabure geliyor arkadaşlar. kırk beşe kırk beş santim ebatlarında, fiyatı yirmi sekiz lira. Evet, bu ürünlerin hepsi on bir Eylül Cuma günü BİM marketlere geliyor arkadaşlar. Yani bu Cuma BİM'de. Arkadaşlar ben Ahmet Şentürk. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kimse bu kadar detaylı olarak anlatmıyor arkadaşlar. Tüm detaylarıyla tüm ürünleri incelediniz. Artık hangi ürün için markete gideceğinizi biliyorsunuz. Hepinize hayırlı sağlıklı günler diliyorum.